DNA'ya kripto para yüklemek, biyolojik cüzdanlar. Her geçen gün önemini ve popülerliğini arttıran kripto para dünyası yeni gelişmelerle adeta geleceğe kendisini hazırlıyor. Kripto paraların muhafazası için sıcak cüzdan ve soğuk cüzdan kavramlarından sonra şimdi de biyolojik cüzdan kavramı ortaya çıkıyor. Biyolojik cüzdan kavramı sayesinde virüsler veya CRISPR teknolojisi yardımıyla canlıların DNA'sına cüzdan anahtarları yerleştirerek kripto varlıkların muhafazası, taşınması ve aktarılması mümkün olacak. 25 Ocak 2022 tarihinde kurulan BitMouse DAO adlı merkeziyetsiz otonom organizasyon DAO, gen düzenleme teknolojisini kullanarak bir farenin beynine Bitcoin yerleştirmeyi hedefliyor. Topluluk yaptığı açıklamada farenin değerini doğrudan Bitcoin'e bağlayacağız ve Bitcoin'in günlük değeriyle birlikte o da dalgalanacak ifadelerini kullandı. Farenin değeri 10 yıl içinde 100 milyon dolar olacak ya da hiçbir değeri olmayacak. BitMouse DAO geliştirdikleri bu projeyi Bitcoin'i fareye yerleştirme gibi cesur bir fikirle kripto dünyasını sanat dünyası ve biyolojik dünyayla birleştiren bir sanat projesi olarak tanımlıyor. Ayrıca BitMouse DAO üyeleri canlı bir nesneyi gerçek anlamda paraya dönüştürmenin çok havalı olacağını düşünüyor. Henüz yalnızca iki yatırımcısı bulunan organizasyonun hedeflediği bilimsel işlemleri finanse etmek içinse daha çok yolunun olduğu düşünülüyor. DAO'nun hedefleri bilimsel çaba gerektirse de üyeler aslında bu organizasyonun bir sanatçılar topluluğu olduğunu söylüyor. Üyeler ayrıca biyokimyasal bir canavar yaratmak istemediklerini belirtiyor. Ayrıca genetiği düzenlenecek farenin çocuklarının da Bitcoin taşıyacağı düşünülüyor. Peki Bitcoin fareye nasıl yerleştirilecek? Ekibin bir fareye Bitcoin yerleştirebilmesinin iki yolu var. Bunlardan ilki Bitcoin cüzdanının anahtar diye bilinen şifresini hayvanın DNA'sına eklemek. Bilim insanlarının DNA dizilimlerindeki genetik kodları düzenlemek için geliştirdiği yöntemler var. Bu yüzden BitMouse DAO'nun hedefi bu alanda bir ilk olmayacak. Bu seçenekte organizasyon cüzdanın anahtarına karşılık gelen bir DNA dizisi üretmek ve döllenme sırasında fareye kodlamak için bir biyoteknoloji firmasıyla anlaşmayı planlıyor. Bu plan başarıya ulaşmazsa devreye virüsler girecek. İkinci seçenekte genetikçilerin cüzdanın anahtarını taşıyan zararsız bir virüs üretmesi ve onu farelere enjekte etmesi amaçlanıyor. BitMouse DAO, farenin görüntülerinin NFT'lerini üreteceğini ve ardından açık artırmaya çıkaracağını bildiriyor. Son teklifi veren firma ya da kişi ise farenin fiziksel bir resmini de alacak.
Son günlerde ismini sıklıkla duyduğumuz dao nedir? Merkeziyetsiz otonom organizasyonlar, blok zinciri üzerinde akıllı sözleşmelere dayanan belirli kurallar aracılığıyla bir amaç uğruna kurulan özerk şirketler veya örgütler olarak düşünülebilir. Geleneksel şirketler çoğunlukla yöneticilere aitken DAO'larda uygulanacak herhangi bir karar ve yapılacak değişiklik için tüm üyelerin oy kullanması gerekiyor. Bir DAO'ya katılmak içinse organizasyonun kullandığı kripto para birimini satın almak gerekiyor. Videomuzu beğenmeyi, benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.